Arkadaşlar av sonumuz bu şekilde. Bir adet eşkinamız var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hala canlı. Biraz küçük ama. İki adet mırmır. üç altı tane barbun aldık. Bir tane istavritimiz var. Avı bu şekilde sonlandırdık. Yemimiz bitti maalesef. Bir tane çok güzel bir eşkina daha aldım ama çıkaramadım. Kayanın altına girdi ve takımımızı kesti maalesef. Kilo üstüydü ama almak nasip olmadı. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki avda gözükmek, görüşmek üzere arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rastgele.